Benimle telefon genç adına konuşuyorum. Barikatlara geçerken barikatlarda işte e, biber gazından korunmaya çalışırken bir bakıyorsun yukarıdan çeket atılıyor. Çamaşır makinesi atılıyor. Yani e, acayip bir şeydi yani. İnsanlar onu gördüğünde tüylerin diken diken oluyor ve sen aşırı bir şekilde motive oluyorsun. Bu şekilde eee korkmuyorsunuz bir şeyden. Ne olursa olsun korkmuyorsun. Halkın arkanda olduğu sürece o dayanışmayı görünce korkmuyoruz. Abdullah'ı kaybettik. Öfkemiz bin kat arttı. Ali İsmail'i kaybettik. Direncimiz bin kat arttı. Herkes bunu bilsin. Antakya'o bundan sonra uyumaz. Yolunu gözlemesin. dönemem belki geri. Dönemem belki geri. Babama haber salım. Allahım onda kalsın. Babama haber salım. Allahım onda kalsın. Sulasın gün aşırı, dönemem belki geri. Sulasın gün aşırı, dönemem belki geri.